Evet, merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bu bölümde İstanbul'un fethinin Türk ve dünya tarihi açısından sonuçlarından bahsedeceğiz. İlk evvela Türk tarihi açısından sonuçlarından bahsedelim. İstanbul'un fethiyle birlikte Osmanlı Devleti'nin Anadolu ve Rumeli toprakları birleşmişti. Anadolu ve Rumeli toprak bütünlüğü sağlanmıştı. Bu Osmanlı Devleti'nin Avrupa'ya yapacağı fetihlerde, seferlerde güvenle ilerleyebilmesi anlamına geliyordu. Çünkü Bizans Osmanlı Devleti batıda ilerlerken Karamanoğulları ile ittifak yaparak onları Osmanlı'ya karşı kışkırtıyordu. Osmanlı Anadolu'dayken ya da İstanbul'u kuşattığı zaman Avrupa devletlerini Osmanlı Devleti'ne karşı <clears throat> seferlere çağırıyordu ve Haçlı seferleri düzenleniyordu. Dolayısıyla İstanbul'un fethiyle tüm bunlar ne yapılmış oldu? Önlenmiş oldu. Osmanlı Devleti'nin Anadolu ve Rumeli toprakları birleşmiş oldu. Evet, yine İstanbul Osmanlı Devleti'nin başkenti oldu. İstanbul Osmanlı Devleti'nin başkenti oldu arkadaşlar. Osmanlı'nın ilk başkenti biliyorsunuz Bursa'ydı. İkinci başkenti Edirne'ydi. Üçüncü ve son başkenti de İstanbul'du. Osmanlı Devleti yıkılıncaya kadar başkenti İstanbul olarak kaldı. Hatta söylenir işte ünlü Fransız generali Napolyon Bonaparte daha sonra işte Fransa'da kral olmuştur, imparator olmuştur. Napolyon Bonaparte'ın bir sözü vardır. Der ki eğer dünya tek bir devlet olsaydı hiç şüphesiz onun başkenti İstanbul olurdu der. Neden? Çünkü İstanbul Asya'yı Avrupa'ya bağlayan topraklar üzerinde, Karadeniz'i Akdeniz'e bağlayan su yolları üzerinde, işte Avrupa'nın, Anadolu'nun, Orta Doğu'nun ve Kafkasların kesişim noktasında, yani dünyanın bütün her yerine çok yakın, gerek karayoluyla gerek deniz yoluyla ulaşım sağlanan bir noktada çok stratejik bir öneme sahip olan bir yol üzerinde. Bugün dahi öyle değil mi arkadaşlar? İşte Akdeniz'den gelip, dünyadan gelip Karadeniz'e gelen, Karadeniz'den Akdeniz'e, işte Atlas Okyanusu'na açılacak olan gemiler nereden geçmek zorunda? İstanbul Boğazı'ndan geçmek zorunda değil mi? Yine işte Avrupa'ya giden doğalgaz, boru hatları falan hep nereden geçiyor arkadaşlar? Yine İstanbul'dan geçiyor. Taşımacılık nereden geçiyor? İstanbul'dan geçiyor. İstanbul bugün dahi önemli ve dünya durdukça da ne olacak? Önemli bir şehir, kilit bir şehir olacak İstanbul. Evet, yine bu sebeple Osmanlı Devleti'nin başkenti İstanbul oldu diyoruz arkadaşlar. Yine 2. Mehmet'e <clears throat> Fatih unvanı verildi. Fatih Arapça bir kelimedir. İşte fetheden, fetih sahibi anlamına gelir Fatih. Bir de İstanbul'un fethinin dünya tarihi açısından sonuçları var. Şimdi bunlardan da bahsedelim arkadaşlar. Evet, İstanbul'un fethiyle beraber Karadeniz ticaret yollarının Türklerin kontrolüne geçmesiyle birlikte Avrupalılar yeni yollar arayışına girdiler. Bunun sonucunda coğrafi keşifler gerçekleşti. Evet, yani yeni kıtalar bulundu, yeni su yolları bulundu ve dünya farklı bir noktaya doğru evrilmeye başladı. Evet, Karadeniz ticaret yollarının Türklerin kontrolüne geçmesiyle birlikte Osmanlı Devleti'ne yüksek miktarlarda gümrük vergisi ödemek istemeyen Avrupalılar yeni yollar arayışına girdiler ve bunun sonucunda coğrafi keşifler gerçekleşti. Yine İstanbul'dan İtalya'ya kaçan bilginler burada eski Latince eserleri Avrupa dillerine çevirdiler. Eski Yunanca eserleri Avrupa dillerine çevirdiler. Ve bu Avrupa'da bilim, sanat, edebiyat, güzel sanatlar alanında büyük bir ilerleme ve gelişmeye neden oldu. Bu da Rönesans'ı ortaya çıkardı. İşte arkasından bir de reform hareketleri var. İşte Hristiyanlığı Ortaçağ Avrupa'sının skolastik düşüncesinden, karanlık düşüncesinden kurtarmak için yapılan çalışmalar, reform hareketleri. Dolayısıyla Avrupa'da Rönesans, reform hareketleri, coğrafi keşifler daha sonra sanayi inkılabını ortaya çıkartacaktır. Sanayi inkılabı sömürgeciliği ortaya çıkaracaktır. İşte coğrafi keşifler, sanayi inkılabı, sömürgecilik ve bu Avrupa'nın bugünkü modern yapısını, güçlü sanayi devletlerini ne yapacaktır? Ortaya çıkaracaktır. Bakın bunların hepsi zincirleme, birbirini takip eden meseleler. Evet, yine Fatih'in büyük surlarla, büyük toplarla surları yıkması, yani başka bir ifadeyle surları yıkabilecek çapta büyük topların dökülmesiyle birlikte Avrupalılar da bu tarz toplar inşa ettiler ve Avrupalı krallar derebeylerin şatolarını yıktılar ve merkezi krallıklar güçlendi. Mesela işte o dönemde Almanya'da 200'e yakın derebeylik vardı. Derebeyler kimler? Kontlar, baronlar, dükler. Bunlar belli toprakları ele geçiriyorlar. Belli topraklarda küçük kaleler yapıyorlar, şatolar yapıyorlar. Ve bu bölgeyi kendi başlarına yönetiyorlar arkadaşlar. İşte krallara bağlılık göstermiyorlar. Krallar da Fatih'in yaptığı gibi toplar yaparak ne yaptılar? İstanbul'un fethinden sonra bu derebeylerin şatolarını birer birer yıktılar ve merkezi krallıklar ne yaptı? Güçlendi. İşte Avrupa'da büyük Şarlken İmparatorluğu ortaya çıktı. Kanuni döneminde işte meşhur Şarlken Alman İmparatorluğu, Roma Germen İmparatorluğu ne yaptı? Ortaya çıktı. Bu dönemin büyük imparatorlukları. Evet arkadaşlar, yine tüm bu sebepler arkadaşlar işte derebeylerin şatolarının yıkılması, Rönesans hareketlerinin başlaması, coğrafi keşiflere zemin hazırlaması falan, tüm bunlar arkadaşlar bazı tarihçiler tarafından Orta Çağ'ın sonu, Yeni Çağ'ın başlangıcı olarak kabul edildi. Biliyorsunuz çağlar işte dörde ayrı: ilk çağ, orta çağ, yeni çağ, yakın çağ gibi. Her ne kadar günümüze işte uzay çağı, bilgisayar çağı, bilişim çağı, milenyum çağı falan dense de hala yakın çağ, ilk çağ, orta çağ, yeni çağ, yakın çağ. Hala yakın çağ ne yapıyor arkadaşlar? Günümüzde devam ediyor. Evet, bazı tarihçiler tarafından İstanbul'un fethi ilk çağın sonu, orta çağın, düzeltiyorum, orta çağın sonu, yeni çağın başlangıcı olarak kabul ediliyor. Kısaca yine bir özetleyelim. İstanbul'un fethinin Türk tarihi açısından sonuçları: Osmanlı Devleti'nin Asya ve Avrupa toprakları birleşti. Osmanlı Devleti'nin Avrupa'da güvenle ilerleyebilmesi sağlandı. İstanbul Osmanlı Devleti'nin başkenti oldu. Karadeniz'den gelen ticaret yollarının son noktası olan İstanbul'un Osmanlı Devleti'nin eline geçmesiyle birlikte Osmanlı Devleti büyük bir ekonomik gelire sahip oldu. İstanbul'un fethinin dünya tarihi açısından sonuçları: büyük toplarla surların yıkılabileceği anlaşıldı. Bu şekilde derebeylerin şatoları yıkıldı. Merkezi krallıklar Avrupa'da güçlendi. Yine İstanbul'dan İtalya'ya giden bilginler orada eski Latince eserleri Avrupa dillerine çevirdiler. Bu Rönesans'ın doğuşuna neden oldu. Yine Karadeniz ticaret yollarının Türklerin eline geçmesiyle birlikte yeni yollar arayışına giren Avrupalılar coğrafi keşifleri başlattı. Yine İstanbul'un fethi bazı Avrupalı tarihçiler tarafından Orta Çağ'ın sonu, Yeni Çağ'ın başlangıcı kabul edilir. Bu bağlamda Fatih Sultan Mehmet'e de çağ kapayıp çağ açan sultan unvanı da verilir Avrupalılar tarafından. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. Bir dahaki dersimde de İstanbul'un fethi ile alakalı menkıbelerden bahsedeceğim. Bunlarla tarih daha da güzelleşiyor. Evet, hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sizler de Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.